Sinir eden bir sezon izledik. Üçüncü sezon. Önce dizinin güzel taraflarından bahsedeceğim. Çünkü saçmalıkların tavan yaptığı, zirve yaptığı, çok acayip, çok fantastik, çok deli dolu bir üçüncü sezon izledik. See 3. sezon videomuz şimdi başlıyor. Bu arada videoda ağır spoiler olacak. Hadi bakalım spoilerlar. Spoiler. Mutlaka 3. sezonu izleyerek bu videoyu izleyin. Çok keyif alacağınız bir video olacağından çok eminim. 3. sezonu bitirmiş olanlar, sinirden tırnaklarını kemirenler, ya bu kadar da olur mu diyenler mutlaka bu videoyu izleyin. Büyük keyif alacaksınız. Öyle böyle değil. Pekala, önce güzel taraflar. Dizinin atmosferi çok güzel. Yaratmış oldukları dünya, o distopik post apokaliptik evren muazzam olmuş. O dünyaya sizi sokmayı başarıyorlar. O dünyanın atmosferini, havasını, kimyasını buram buram soluyorsunuz. Bu konuda başarılılar. Kostümler, dekorlar, farklı kabileden, farklı klandan olan insanların, grupların kendilerine ait folklorik kıyafetleri, folklorik kıyafet tasarımları gerçekten çok hoş ve albenisi yüksek. Bu açıdan diziyi tebrik etmek lazım. Prodüksiyonu yüksek, oldukça masraflı bir dizi ve maalesef Game of Thrones ve House of Dragon gibi dizilerin gölgesinde kalmış bir dizi. Aslında 3. sezonu izledikten sonra <laughs> çok da gölgesinde kalmamış dedim ama çünkü bu kadar saçmalığa ciddi tahammül göstermek, ciddi sabır göstermek gerekiyor. Hadi bakalım. İyi taraflarından bir tanesi bu. Dekor, kostüm, kıyafet, tasarım ve sahip olduğu sinematografi. Çok güzel. Bu bakımdan alkışı hak ediyor dizi. Aklımda kalan güzel sahnelerden bir tanesi. Baba Voss. Baba Voss. Güzel söylüyorlar ya. Telaffuzları çok hoş. Baba Voss. Baba Voss değil. Baba Voss. Baba Voss, Ranger isimli bir arkadaşının yanına gidiyor. Bir zamanlar bu arkadaşıyla birlikte çok savaşmış. Kadim bir dostu Ranger. Ranger'ı buluyor. Ranger'ın bir karısı var. İnzivaya çekilmiş. Medeniyetten, kalabalıktan uzaklaşmış bir coğrafyada, bir bölgede kendi hallerinde yaşıyorlar. Neyse, onların yanına geldikten sonra bir takım olaylar, hadiseler, aksiyonlar oluyor ve Baba Voss yaralanıyor. Omzuna, şuralarına bir yerine bir cisim saplanmış. O cismin çıkarılması lazım. Ranger'ın karısı gelip o cismi Baba Voss'un omzundan çıkarırken ona acı çektirerek çıkartıyor. Çünkü Baba Voss'a kızgın, Ranger'ı yani kocasını bir savaşa doğru sürükleyeceği yönünde ciddi endişeleri var ve cismi omzundan çıkartırken buraya ölüm getirdin diyor. Bu tarz sahnelere bayılıyorum. Ne anlatmak istediğini kısa ve net sözlerle, kısa ve net bir aksiyonla çok güzel anlatıyorlar.
Bir başka hoşuma giden sahne, böyle içimin yağlarının eridiği sahne. Trivantius'tan bir elçi gelir ki bu elçi ile Harlan arasında bir aşk ilişkisi vardır. Romantik bir ilişki vardır ve aralarındaki ilişki çok hoş bu arada. Magra ve Harlan'a eğer Trivantius'la bir barış istiyorsanız bize Kraliçe Kane'i canlı olarak teslim etmelisiniz şeklinde bir şart sunar. Magra bu konuyu gidip Kraliçe Kane'le konuşur. Kraliçe Kane biliyorsunuz çok rahat, çok şımarık, çok başına buyruk, çok deli bir kadın. Magra Kane'le bu konuyu konuşur. Trivantislilerin onu istediğini, eğer Kane'i Trivantislilere vermezlerse Pensa'yı işgal edeceklerini söyler. Kane yine şımarık ve dalga geçer gibi bir tavır takınır. Nihayetinde de ona der ki o zaman ver beni öldürsünler der. Kane'in bu tavrı üzerine Magra Kane'e dikkatle bakarak seni ölü istemiyorlar, canlı istiyorlar der. O anda Kane'e bir tırsma gelir. Allah'ım içimin yağları. İçimin yağları. Süper bir sahneydi. Çok eğlendiğim, çok hoşuma giden bir başka sahne Charlotte'ın Baba Was taklidi yaptığı sahneydi. Gerçekten çok hoştu. Yüzünüzde tatlı bir tebessüm bırakacak güzel bir sahneydi o. Charlotte yerde oturmuş Baba Voss'tan bir teşekkür bekliyordu. Tabii ki Baba Voss diye sürekli yaptığı gibi homurdanıyordu. Onun daha nazik olduğu, daha kibar olduğu, daha centilmen olduğu bir versiyonunu canlandırdı Charlotte. Çok güzeldi. Bir başka güzel sahnemiz, bombaların üretildiği bir yere gitmek zorundalar. İki gruba ayrılıyorlar. Erkekler grubu ve kızlar grubu şeklinde ayrılmışlar. Tabii ki bu random bir şekilde olmamış, bilinçli bir şekilde yapılmıştır. Ren, Haniwa, Charlotte ve Shiva'dan oluşan bir kadın birliği vardı. Biz en son böyle bir kadın birliğini Endgame'de görmüştük. Süper bir birlikti. Bunlar benim aklımda kalan güzel, hoş sahnelerdi. Ama şimdi sırada izledikçe daha ne olabilir, daha nasıl bir mantıksızlık olabilir, buna devam mı edecekler acaba derken çıtayı son derece hızlı bir şekilde yükselterek daha da mantıksızlaşan, az önceki sahne çok mantıksızdı, bunun dahası yok mu diye düşünüp yazıp daha da mantıksız, çok daha mantıksız, çok çok daha da mantıksız sahnelerle dolu, sekanslarla dolu, olay örgüleriyle dolu, aksiyonlarla dolu bir 3. sezon izledim. Çok eğleneceğiniz o sahnelerden bahsetmek istiyorum. Bu arada ben See dizisini beğendim arkadaşlar. Güzel bir dizi, güzel bir alternatif. İlk iki sezonu çok daha iyiydi. Daha az mantıksızlık vardı. Yine vardı ama 3. sezonda iyice uçmuşlar. Bana vermek istediğin duyguyu o mantıksızlığa girmeden de zaten verebiliyorsun ya. Bu konuda çok başarılısınız. Zaten yapıyorsunuz. Ekstra bir motivasyona, ekstra bir süper harekete gerek yok. Gelelim. Başlıyorum. Haniwa Pensa'da dolaşırken Gözleri gören ama gözleri görmüyormuş gibi numara yapan birisini görür. Gözleri görenlerin hala cadı olarak damgalanmasını savunan cadı avcılarından bir tanesi olan Lucian bu adamı yakalar. Ve tam yakmak üzereyken Haniwa gelir ve bu yaptıklarının doğru olmadığını, kraliçenin bu konuyla ilgili kanunları olduğunu, artık gözleri görenlerin cadı olarak damgalanmayacağını söylediğini hatırlatır. Fakat Lucian onu dinlemez. Yakmak ister, hatta maalesef yakarlar. Ve Haniwa adamı yakılmasını engellemek için onlara doğru atağa kalkar. Atağa kalktığında yakınındaki diğer görmeyen Lucian ve Lucian'a bağlı olan diğer insanların hiçbirisi görmüyor. Fakat Haniwa görüyor. Gördüğü halde atak yapıyor. Yani yakın dövüşe girmek istiyor. Onu yakalıyorlar. İşte tam onu yakacaklarken birileri engelliyor falan, bir şeyler oluyor. Oraları hatırlamıyorum ama Haniwa oradan kurtuluyor. Çünkü neredeyse Haniwa'yı da yakmak isteyecekler. Belki yakacaklardı. Şimdi bütün bu sürece tanık oluyorsun. Ve sen bir okçusun. Okçu. <laughs> Ve öyle böyle bir okçu değil. Keskin nişancı. Nişan aldığı hedefleri %99 vuruyor. Saptığını pek görmedik. Hep vuruyor. Böyle bir potansiyelin var. Böyle bir gücün var. Neden uzaktan ya da yukarıya bir noktaya çıkıp durdurmaya çalışmıyorsun? <laughs> Neden atağa kalkıyorsun yani? Böyle bir imkan varken ve daha kolayken neden? Yine buna benzer bir sahne. Bu kez kahramanımız Idovos'un sağ kolu olan ve Haniwa'nın kız arkadaşı olan Ren. <laughs> Ren ve Olomon. Olomon biliyorsunuz görmeyenler için müthiş bir icat olan bombaları yapan ekipten bir tanesi. Ren ve Olomon birlikte kaçmaya çalışıyorlar. Fakat Rivantis'ler onları bir yerde kıstırıyor. Ren görüyor. Olomon da görüyor. Diğer askerler görmüyorlar. Ve yine, yine, yine üzerlerine doğru atak yaparak dövüşmeye çalışıyorlar. Ya uzaktan indirsenize bu insanları. Siz görüyorsunuz. Yani şunu kabul ediyoruz artık. O dünyadaki görmeyen tüm insanların nokta atışı koku hassasiyetleri ve ses hassasiyetleri var. Yani siz parmağınızı dahi oynatsanız hangi elinin hangi parmağını oynattığına kadar lokasyonunuzu bulabiliyorlar. Böyle bir dünyadayız. <laughs> Bu nasıl mümkün olabilir ki? Bunu tamam kabul ediyoruz. Ama şunu kabul edemiyoruz. İki tane gözü gören insan bir kavgaya girecekler. Bunlardan bir tanesi askeri yetenekleri son derece gelişmiş olan bir teğmen, Idovos'un sağ kolu. Bir tanesi de yine dövüş kabiliyetleri olan, silah kullanma becerileri olan bir bomba yapar. Nasıl oluyor da bu kavgaya bodoslama girip böyle bir hata yapabiliyorsunuz ki? Karşınızdaki insanlar görmüyorlar. Bu saymış olduğum iki örneği şöyle aklamaya çalışıyor dizi.
Ve aklamaya çalışırken iyice de batıyor. Şöyle bir diyalog var. Haniva'yla sanırım Charlotte konuşuyordu. Konuştuğu kişiyi hatırlayamıyorum. Haniva Charlotte'a diyor ki ya bunlar anlamıyorlar mı? Ben istesem 30 metre uzaklıktan her gün 10 tanesini indirebilirim gibi bir repliği var. Charlotte da ona diyor ki zaten onlar da senin bunu yapmanı bekliyorlar. Yani demek istiyor ki sen bunu yaparsan bakın işte bu gözleri görenler tehlikeli insanlar. Bizi gizli gizli sinsi sinsi avlıyorlar diyecekler. Bunlar kesin cadıdır. Damgası yiyeceksiniz diyor ve böylece <laughs> bizim bununla ilgili ya bu ne kadar mantıksız düşüncemizi savuşturmaya çalışıyorlar. Ya ben diyeceğim ki aa evet, Haniva, Ren ya da gözleri gören insanlar böyle uzaktan uzaktan insanları avlarlarsa o zaman bunlar kesin cadıdır diye damgalanacaklar. Bu yüzden böyle yapmıyorlar. Tamam da sen herhangi bir kavgada, dövüş anında belki öleceksin. Baban ölecek, belki arkadaşın ölecek. O zaman daha bir saniye ben savaşmayayım mı diyeceksin? <laughs> Nasıl yani? Dizide bu arada süper güçlere sahip olan süper kahramanlar var. Belki bir Marvel DC filminden uzaklaşmak için bu tarz dizileri tercih ediyorsunuz ama orada da karşınıza çıkıyor bunlar maalesef. Kaçamıyorsunuz yani bu Marvel dünyasından, bu Disney dünyasından, bu süper kahramanlıktan kaçamıyorsunuz. Şöyle ki Baba Voss ve arkadaşları ekibi bombaların yapıldığı yere geliyorlar. Baba Voss tam o mekana yaklaştıkları sırada ama çok da yakın değiller. Yine bir mesafe var. Diyor ki hiç okçu hissetmiyorum. Ne? Metrelerce uzaklıktaki bir okçuyu nasıl hissedersin ya? Nasıl yani? Bunun bakın herhangi bir canlı varlıktan bahsetmiyor. Spesifik okçu diyor. Yani kılıç olabilir, süvari olabilir, piyade <laughs> olabilir. Başka bir boyut. Baba Voss ve ekibi aynı zamanda Harlan Pensa'ya gitmek zorundalar. Çünkü Tormada Pensa'yı bombalamak üzere bütün bombaları hazır etmiş, yola çıkmış ve eğer zamanında yetişemezlerse orayı bombalamaya başlayacak. İlerlerken Harlan diyor ki bu yol çok uzun, vaktinde yetişemeyeceğiz. Aslında bizim bildiğimiz alternatif bir yol var fakat çok tehlikeli diyor. Ve eğer o yoldan gitmeye karar verirsek başımıza kötü kötü işler gelebilir, tedbirli olmalıyız diyor. Ben o yoldan daha önce 2 defa geçtim diyor. O yolda bir yamyam grubu var. Yamyam kabilesi var. İnsanlıktan uzak, leş bir kabile. Bu arkadaşlardan bazıları yakalanıyorlar, bazıları ölüyorlar falan. Nasıl ya? Bir bakalım. Baba Voss, Haniwa, Kofun, Ren, Ranger, Harlan ve Harlan'ın Gunther isimli bir arkadaşı. Sevgili arkadaşlar, bunların hepsi tek başına bir mangayı yok edebilecek insanlar. O kadar yetenekliler. Baba Voss zaten bir orduya bedel. Dizinin final bölümünde görüyoruz zaten açık ve net bir şekilde. Baba Voss istese bir ordunun içerisine dalıp hepsini indirebilir. O çapta bir savaşçı. Haniwa zaten keskin nişancı, attığını vuruyor.
Ren askeri becerileri çok yüksek bir savaşçı. Gunther öyle. Harlan öyle. Baba Voss'un çok yakın arkadaşı, kadim dostu Ranger da öyle. Ya arkadaşlar, ekip Justice League gibi. Burada bir tek Superman eksik yani. Bu ekip nasıl yakalanıyor da sen Harlan iki defa o yoldan geçmiş oluyorsun? Yani bu ekip yakalanıyorsa senin olduğun ekip, düşünemiyorum artık. Nasıl bir ekip? Yamyamların olduğu bölümde o kadar çok mantıksızlık var ki artık zirve yapmıştı. O yola giriyorlar. Ve tabii ki yamyamlar saldırıyorlar. Haniwa ve Harlan'ı kaçırıyorlar. Bizimkiler Baba Voss ve kalanlar işte Ren, Baba Voss, Ranger, Kofun falan. Diyorlar ki hiç iz bırakmamışlar. Görmeyen insanların nasıl iz bırakamıyorlar? O da garip. Bıraktığın izi zaten göremiyorsun. Yani nerede nasıl bir iz bıraktığını bilmiyorsun ki. Nasıl iz bırakmadan gidebiliyorsun? Neyse. Sonra Baba Voss'un müthiş planını duyuyoruz. Biz bunları bulamayacağız galiba. Kendimizi yakalatalım onlara. Tuzak kuruyorlar. İşte bir kendilerini bir yem gibi kullanarak gelmelerini sağlıyorlar. Tekrar geliyorlar. Baba Voss bir tanesini yaralıyor. Yaralı olduğu için kaçmak istiyor. Kaçarken Baba Voss onu takip ediyor. Yaralandığı için kanı damlıyor. Baba Voss görmüyor ya. O kan izlerini koklayıp bularak ne tarafa gittiğini anlayabiliyor ve o şekilde takip ediyor. Ya arkadaş, Ren var. Gözleri gören bir Ren var. Ren niçin Baba Voss'la birlikte takibi yapmıyor? Ve Ren niçin Baba Voss'la birlikte takibi yaparak Baba Voss şimdi evet koşuyor, devam edelim. Koşmaya devam edelim. İleride bir ağaç var. Büyük bir ağaç. Oradan sağa döndü. Ama yine de görüyorum. Ormanlık alan ya. <laughs> Görebiliyorum yani. Kaçıyor, ilerliyor. Takip edelim. Aa evet, şimdi bir kulübeye vardı. Bu kadar. Bu kadar. Bu neden yapılmıyor? Neden biz Baba Voss'un üstün yeteneklerini görmek zorundayız o sahnede? Yani bu sahne o yüzden mi var? Baba Voss kanayan bir insanı damlayan kanlarının kokusunu alarak takip edebilir. Ya neden? Bitti sandınız değil mi? Hayır. Bir de ben bir şey diyeceğim ya, o yamyamlar o kostümleri nasıl yapmışlar? Evet, biz yamyamız, cahiliz, leş gibi insanlarız. Kendi türümüzü yiyerek besleniyoruz. Zaten bir dilimiz yok. Homurdanarak, bağırarak anlaşmaya çalışıyoruz. Onu da yapamıyoruz çoğu zaman. Ne yapalım? Kostüm yapalım. Sarı kahverengi tonlarında hoş bir kostüm yapalım kendimize. İnsanlar da bilsinler. Markaya yönelelim. <laughs> Marka olmaya çalışalım. Bu kostümleri ne zaman nasıl yaptılar? Zaten nasıl yaptılar? Tamam. Evet, daha hoş gözüküyor. Estetik açıdan, sanatsal açıdan elbette ki böyle olmalı. Sadece bu yamyam kabilesi için değil. Pensa, Trivantisliler, ne bileyim Gölge diye karakterler vardı birinci sezonda. Onlar. Her birinin kıyafeti gerçekten hoş. Tasarımlar, dekorlar.
Etkileyici. Diğer türlü olursa belki de niye böyle diye eleştireceğiz. Ama insan bunu düşünmeden de edemiyor. Yani yamyamları belki bu şekilde değil de daha böyle dağınık ama yine hoş gözükecek şekilde tasarlanabilir miydi? Bilemiyorum. Yani sanki bir terziden sipariş verilmiş gibi. Bu dizideki bir başka süper kahraman, yani insan gibi gözüken ama aslında bir süper kahraman. Bence birazcık Marvel bu diziden örnek almalı, bu hikayeden. Marvel ve DC dünyasında süper kahramanlar kimliklerini çok fazla koruyamıyorlar yani. Bir şekilde açığa çıkıyor. Örümcek Adam'ın aslında Peter Parker olduğu bir süre sonra insanlar tarafından anlaşılıyor. Bu dizide hiç anlaşılmıyor. Bunlardan bir tanesi de Tormada. Pensa'yı bombalamaya başlıyorlar. Tormada Kraliçe Kane'e diyor ki Pensa'nın haritasını çıkardık. Oradaki önemli lokasyonları biliyoruz. Oha! Oha! Haritayı çıkarmış. Ya haritayı nasıl çıkardın sen? Sen Pensa'ya hiç gitmedin ki. Görmeyen bir insan olarak ya da ekibindeki görmeyen diğer insanlar olarak Pensa'nın haritasını nasıl çıkardınız ya? Baba Voss karakteri iyiydi. Jason Momoa çok uyumuş Baba Voss karakterine. Nokta atışı bir tercih olmuş, bir seçim olmuş. Jason Momoa filmlerini ben takip ediyorum, izliyorum. Aquaman de dahil olmak üzere Jason Momoa'nın yakıştığı çok nadir bir dizi olmuş See. See dizisi izlenir mi? Evet, izlenir. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir mantıksızlıklar evreninde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.